Şimdi Türk kahvesi yapacağım ama biraz daha böyle kısık ateşte pişireceğim. Çünkü ben normalde böyle hemen pişsin diye uğraşmıyorum. Bu yüzden ne yapacağım? Daha yavaş, daha uzun süreli bir şekilde yapacağım. İkincisi içine çikolata atacağım. Ben zaten Türk kahvesi çok sevmem. Çok sert geliyor bana, çok yoğun geliyor. Bu yüzden şeker kullanmak yerine bitter çikolata kullanacağım. Umarım güzel olur. Ocak, merhaba ocak. Çok koyuydu. Şimdi rengi açıldı. Şu an gerçekten heyecanlandım. Umarım olmuştur. Şimdi içeyim bakayım tadına. Yoğun kokusu var yine. Çok bir şey fark etmedi sanki. Ama yoğunluğu çok rahatsız etmiyor. Ben gerçekten bir yudum iki yudum falan içip böyle bırakıyorum. Dayanamıyorum çünkü. Evet. Gerçekten güzel. Zaten üstündeki çikolatayı da böyle görebiliyorum. Rengi de değişti yani gerçekten. Biraz daha açık renkli oldu. Ben beğendim. Yaparken açıkçası acaba olmaz mı diye düşünüyordum. Biraz başta denemekten hani çekiniyordum. Tamam, kısa sürede oluyor ama hani yine de hani mesela çikolatayı koyarken acaba tadı gelecek mi gelmeyecek mi diye böyle bir ikilemde kaldım. Şu an iyi yani açıkçası. Çikolatanın kokusunu da alabiliyorum hafiften. Diplere doğru daha çok geliyor bu arada çikolatanın tadı. Evet. Şu an daha da tatlılaştı. Oo, aman tanrım. Telve de yoğun. Afiyet olsun. <laughs>